Bey aslında Kemal Bey bir, Hakan Bey kusura bakmayın bitirdim.
Buyurun estağfurullah.
İkinci bölüm, ikinci bölüm dediniz ya, orayı unutmayın.
Bitirmedim de.
Bülent Bey söylesin.
Şöyle e, yani e, Kemal Bey neden böyle bir çıkış yaptı? Şimdi iktidar uzunca bir süredir şöyle bir şey dillendiriyor. Diyor ki muhafazakar kesime e, bu dönemde bir takım e, alanlarda rahatlama e, olan ve kendini daha iyi hisseden kesim, e, AK Parti uzunca süredir şöyle bir propaganda yürütüyor. Diyor ki ya biz iktidardan gidersek, iktidar el değiştirirse, Cumhuriyet Halk Partisi gelirse siz yine geçmişteki gibi bu özgürlüklerinizden, bu haklarınızdan e, kaybedeceksiniz.
Kazanımlarınızı kaybedin.
Kazanımlarınızı kaybedeceksiniz. Kemal Bey de bu endişeyi gidermek için çoğu yerde bunun garantisini veriyor ama bununla da yetinmeyerek bir adım öteye giderek diyor ki ya geçmişte bizim partinin de hataları olabilir. Bu konuda helalleşelim diyor. Yani biz de bu alanda yanlış yapmış olabiliriz. Bizim de hatalarımız var. Helalleşelim diyor. Bence e, öyle üzerinde çok büyütüp ta İstiklal Mahkemelerine kadar giden bir helalleşmeden bahsetmiyor.
Aslında
Cumhuriyetle, Cumhuriyet tarihiyle bir hesaplaşmadan bahsetmiyor Kemal Bey.
Bülent Bey
Yani
İstiklal
şöyle,
tamamen
mahkemeleriyle de helalleşmemiz iyi olur ayrıca da. Neyse.
tamamen kastettiği şey, tamamen kastettiği şey bence e, iktidarın endişeye sevk etmek istediği kesime endişelenmenize gerek yok.
İktidar, iktidarın istediği yanlış bir tabir efendim. Bakın ben açık olguyla örnek verdim.
Siz doğru tabiri söyleyin, öğrenelim.
on bin emekçi işsiz kaldı. Bakın on bin emekçi işsiz kaldı.
Ya on bin emekçi ilk defa mı?
Yani kimse kimseyi endişeye sevk etmiyor. İnsanlar endişeli zaten.
on bin emekçi, Gaffar Bey, on bin on bin on bin emekçi ilk defa işsiz kalmıyor.
Endişeli olmalarının sebebi şu: Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı geldi, bu insanları kovdu. Bu kadar. Alsınlar geri, haklarını versinler.
Türkiye'de sürekli işsizlik var.
Hayır efendim, var mı öyle bir şey?
Yani şu
Bakın
ya
ekonomik krizde dünya kadar
tamamen politik
mesele
insan, dünya kadar, bakın şu ekonomik krizde dünya kadar insan işini kaybetti, iş yerini kaybetti.
motivasyonla, tamamen politik motivasyonla insanlar işlerinden atıldılar. Efendim şimdi bakın ekonomiden bahsetmiyorum.
Yani bütün iktidarda olan Cumhuriyet Halk Partisi değil.
Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi geldi, bu insanları kapının önüne koydu.
Cumhuriyet Halk Partisi değil yani. Ya belediyenin hangi gerekçelerle niye işçi çıkardığını bilmiyorum ama çıkarmışsa ülkede yasalar var, gereği
Ben olguyla konuşuyorum bak. Kemal Bey de, Kemal şimdi Kemal Bey de dedi ki
Şimdi beyler ama bu son tartıştığımız
yapılır ya. Gereği yapılır ya.
şöyle, bakın
konu Bülent Bey özür dilerim.
efendim dolayısıyla
konu farklı bir yere,
Bakın
Yani
iktidarın endişeye sevk etmek istediği diye bir şey yok.
ben ya Gaffar Bey bakın
İnsanlar endişeli. İnsanlar endişeli. Şunu düşünüyorlar. Diyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse, Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse biz işimizden mi olacağız? Politik sebeplerle bakın.
e şimdi bankamatik memuru
anlıyorum.
Politik sebeplerle.
olanları işten çıkarmışsa belediye kötü bir şey mi yapmış olabilir?
Bankamatik memuru falan değil efendim.
Ya bilmiyorum kimi
Emekçiler.
Beyler
çıkardığını.
Emekçiler. Şimdi
bak bakın bu
Siz de bilmiyorsunuz, ben de
lütfen, lütfen, hayır
tartıştığınız konu var ya işten
bilmiyorum yani.
efendim.
çıkartma konusu.
Siz de
Lütfen orada cümlelerimizi
Ben
bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum yani.
dikkatli kuralım.
beyler
Bunlar emekçi. Namusuyla para kazanan insanlar.
Ya bilmiyoruz işte, ben bilmiyorum yani.
Ben biliyorum efendim, ben biliyorum.
Yani hayır, siz işinize geleni biliyorsunuz ya.
Namusuyla para kazanan insanlar.
Siz
Namusuyla para kazanan
ya
işinize geleni
insanlar.
bu çok yazık olmuş bir
biliyorsunuz.
Efendim niye işime geleni bileyim?
olay.
Ben emekçiler adına
Ya siz, ya
Ama Gaffar Bey, Gaffar Bey.
konuşuyorum burada ya. İşini kaybeden Ekrem İmamoğlu'nun kapının önüne koyduğu, Ekrem İmamoğlu'nun kapının önüne koyduğu İspark işçisinden bahsediyorum.
emekçiler adına da emekçiler ilk defa iş kaybetmiyor ki ya. Ya iş, emekçiler ilk defa işini kaybetmiyor ki. Bu dönemde Binlerce insan işini kaybetti ya.
Şimdi Gaffar Bey, Gaffar Bey.
Bülent Bey, müsaade edin.
Onun için efendim
Ya
Bakınız
endişesini
söz zaten bendeydi de
konuyu,
duyurmak istiyor iktidar.
bir şey söyleyeceğim. Gaffar Bey, Gaffar Bey,
İnsanlar endişeli ya, işlerinden bile oluyorlar. Daha ne olsun yani?
bakın Gaffar Bey, bin üç yüz altmış kişi çıkarılmış.
Gaffar Bey bir müsaade edin. Bak Zeki Bey, özür dilerim. Zeki Bey bir saniye. Bakın bu son tartıştığınız konu için çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ben yaşım hepinizden fazla, altmış iki yaşındayım. Bakınız ben <laughs> bu arada teşekkür
Hiç göstermiyorsunuz.
Hepimizden genç duruyorsun maş.
ederim. Bakınız ben bütün çok iktidar gördüm. Mesleği de seksen sekizden beri yapıyorum. Bu her siyasi iktidar döneminde oluyor. doksan dörtte de Refah Partisi birçok belediyeyi aldığında altı ayda değilse bile bir yıl içinde birçok o zamanın S H P'lisi işten çıkarılmıştı.
Ama Hakan Bey bakın şöyle bir dakika.
On binlerce. Şimdi bu tartışmanın sonu yok yani.
Bir dakika, bir dakika lütfen. Lütfen bu ben
Şu ay tartışmanın sonu değil. Şimdi Gaffar Bey <coughs> şöyle koyuyor ortaya argümantasyonunu. Yani diyor ki Bülent Bey ya diyor e,
suni bir durum varmış gibi yans, yansıtması doğru bu.
kazanım ka, kazanımlarınızı kaybetmeyeceksiniz diye söz veriyor ve helalleşiyor. Tamam güzel. E ama diyor seçimden önce de hiç kimseyi işinden etmeyeceğiz diye söz vermişti.
E tamam, ona da cevap versin.
Tamam.
Ona uymadı diyor yani.
Ahmet Bey, ona bir açıklama yapabilir miyim Ahmet Bey?
Onu ben de diyorum ki Ahmet Bey, şimdi vakıflardan, yani iktidara yakın vakıfların elemanları belediyeden haksız yere maaş alıyor.
O zaman öyle deseydi.
Bir açıklama yapabilir miyim?
Belediye gelmiş bunları işten çıkarmış. Adam kendisini FETÖ uzmanı olarak kartvizit bastırmış.
Bülent Bey.
Efendim kırk bin kişiyi işe almış.
Belediyeden maaş alıyor.
Bakın bir saniye.
Ee, gelmiş belediye başkanı bu iş, bunu işten çıkarmış.
Bunlar çok yanlış yanlış tutumlar.
Bakın
Çok yanlış.
Yani şimdi bu adamın bu bu adamın
Çok yanlış tutum.
Bu
üzerinden helalleşmesi gerekir.
Çok yanlış tutum. Çok yanlış.
İşte Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldi.
Son derece yanlış.
Ya
neresi yanlış?
e,
Efendim şimdi ben işten çıkarılan emekçilerden bahsediyorum. Beyefendi işinden olan insanlara FETÖ'cü.
Gaffar Bey. Gaffar Bey.
Böyle bir şey olabilir mi?
ben somut bir şeyden
Gaffar Bey bin üç yüz
Bir
bahsediyorum.
altmış kişi çıkarılmış.
Zeki Bey bir şey söylüyor.
Hepsi değildir ya.
bin üç yüz altmış kişi çıkarılmış.
Ben bir kişi söyledim ama.
Bunlar da iki seçim arasında, ikinci seçimde İmamoğlu kazanacak, kazanacağını bildiği gibi bana yazılan o, bakınız,
O on üç bin, on üç bin, bin üç yüz altmış değil o on üç bin, bir, bir sıfır var o.
on üç bin efendim, on binden fazla ya.
söylenen o. Yok yok bin üç yüz altmış kişi, bunlar da o
Rakamı yanlış okuyorsunuz.
Yanlış bilgi veriyorsun efendim, on binden fazla.
iki arada girenler. Bakın ne diyor, bakın ee,
Kim diyor ya?
Zeki Bey bilgiyi yanlış verdiniz ama on binden fazla, bin
biraz önce
Ya on üç, on üç binin bir sıfırını eksik okuyor.
üç yüz değil.
on üç bin.
bir saniye, bana gelen bilgi çok önemli değil ama bu atılanlar iki seçim arasında doldurulan
Yanlış bilgi gelmiş efendim, düzeltelim onu.
İki seçim arasında doldurulanlarmış onlar.
insanlardır. Evet ve bankmatik olarak tespit
Ya
Ya tabii ki bunu
edilenlerdir.
yok öyle bir şey ya.
söyleyecek. Yani o zaman Kemal Bey, o zaman Kemal Bey neden namus sözü veriyorum dedi.
Bankmatik olarak tespit edilenlerdir. Biraz önce Hakan Bey konuyu açtı.
Şunu deseydi, iki seçim arasındakileri çıkartacağım deseydi.
Ben de devam edeyim. Bakın e, Sayın Tayyip Erdoğan e, belediye başkanı olduğunda Suser şirketinde birçok insanı e, işten çıkarttı ve başka yerlere
Öyle söyleseydi o zaman.
Zeki Bey.
e, gönderdi.
Zeki Bey milattan önceyi mi konuşacağız? Yani şimdi olanı
Şimdi ama bu da bir helalleşme
Zeki Bey.
Ya
anlatıyoruz şu an.
gerekmiyor mu? O zamanki insanlar da bakın Hakan Bey güzel bir şey söylüyor.
işinize gelirse milattan önce, işinize gelirse bugün.
Yani buna girersek çıkamayız.
Ya şöyle sorun şurada.
Şimdi o arkadaşlar buyurun.
Zeki Bey size ulaşamıyorum.
Sorun şurada, yani eğer Erdoğan belediye başkanı olmadan önce ben belediye başkanı olacağım, buradan da bir tane adamı atmayacağım, namus sözü veriyorum dediyse ve buna rağmen işten attıysa bu örnek olur.
Veriyorum.
Evet.
Yani Gaffar Bey'in
Ama
Ha, o
söylediği
öyle bir şey yok.
olmadı diyorsun.
Burada ise Kemal
yani
Anladım, anladım.
Bey'in namus sözü var.
Peki.
Ya şimdi şu var.
Neye inanacağız?
Bakın Türkiye genelinde elli bin insan eşinde, e, işini kaybetti partizanca e, gerekçelerle. Bunun artık bir son bulması lazım. Yani her yerel yönetim değiştiğinde, iktidar değiştiğinde insanların kapının önüne konmaması lazım.
Bey, o ayrı bir ayrı bir konu.
Yani en azından bunu söyleyebilmeliyiz.
Bence de ya hiçbir iktidar bunu yapmamalı ama ya üst düzeyi değiştirebilirsiniz
Evet.
Ya siyasi saiklerle kimse işinden gücünden olmaması lazım.
kendinize yakın insanlar.
Ama maalesef oldu
Evet.
Ama
işte insanlar.
Ya
Yani hani bu da bu da yok.
eğer siz bankamatik memuru çalışmadan maaş alıyorsanız da bunlara da olanak
Yani Bülent Bey bu insanlara bankamatik deyip de
ya
verilmemesi lazım.
E öylesi de vardır.
o yaşanan dramı da görmezden gelemeyiz.
şöyle Bülent Bey, ben olayı çok iyi hatırlıyorum.
Yani
Ee, belediye seçimlerinden önce e, belediye seçimlerinden önce şöyle söylentiler çıktı ortaya.
namus sözü verildi.
Dendi ki ya bu Cumhuriyet Halk Partisi gelirse belediyede işçi kıyımı yapacak. Yani insanları işinden edecek dedi, dendi. Böyle söylentiler çıktı sağda solda. Bu bayağı etkili bir söylenti haline dönüşünce Kemal Kılıçdaroğlu da C H P Genel Başkanı olarak namus sözü veriyorum, hiç kimseyi işten atmayacağız dedi.
Tamam.
Dedi.
Tamam.
Tamam.
Yani Bülent Bey inanın.
Ben de diyorum
Beyefendi de diyor ki attı.
Bülent
on
ya ben de diyorum
Bey,
üç bin.
ki şimdi ben atılanların niye atıldığını bilmiyorum.
Bir kişi değil, beş kişi değil ya.
Nasıl atıldığını bilmiyorum. Ama muhtemeldir. Bunlar AK Partili olduğu için işten atılmış değildir. Yani
İnşallah.
Bülent Bey tam olarak o yüzden atıldılar.
e, AK Partili olan bir sürü adam belediyede çalışıyordur hale.
Tam olarak o sebeple. Tam olarak, tam olarak mütedeyyin
Ama atılanlar niye atılmıştır?
Bülent
oldukları için, AK
Yine de
Bey ben
Bunun belediyenin
Partili oldukları için,
helalleşme kapsamına girmeleri
ben bakın
bele, belediyenin
lazım.
mütedeyyin oldukları için
bir gerekçesi
ben
bundan dolayı atıldılar.
vardır yani.
ben reklam arasında size hikayeleri var, onları göstereyim. Gerçekten yürek parçalayan dramlar söz konusu. Yani keşke bu olmasaydı. Yani insanları hani sen AK Parti döneminde işe girdin diye, eğer AK Partili bir belediye yapıyorsa o da yanlış. Yani bunlar emekçi insanlar ya, park bahçeleri temizleyen, park bahçeleri temizleyen, otoparkta çalışan.
Helalleşme kapsamına girse iyi olur, anladım.
Yani bu insanlardan ne istiyorsunuz?
Ya sonuçta şöyle oluyor.
Yani
Yani e, millet kulağını dikiyor, Kemal Bey'i dinliyor. Ya ben diyor belediyeleri biz diyor alırsak hiç kimseyi işten atmayacağız. Ya ne güzel, verelim oyumuzu, kimse de işinden olmayacak.
Belki de oy veriyor tabii. Olabilir.
Şimdi diyor ki hiç merak etme muhafazakar kardeşim, ben iktidara gelirsem senin kazanımlarına herhangi bir şey olmayacak, söz veriyorum diyor. İnsanlar da diyorlar ki ya acaba tutar mı?
Birinci söz tutmadı, ikinci söz de tutmayabilir. Belki de başörtüsüyle kamu görevlisi olamayacağım.
Yani
Belki de başörtüsüyle silahlı kuvvetler mensubu olamayacağım. Bunu düşünüyor insanlar.
Neyse, der, tamam.
buyurun.
Derin konuları şey et. Ben bitireyim müsaade eder.
Tabii önemli ama bunu düşünüyor insanlar. Haksız da değiller yani.
Hayır hayır tartışırız, konuşuruz, tamam. Ben şu H D P konusuyla ilgili şu ifademi, sözümü tamamlayayım, size teslim edeyim. Üçüncü bir konu bahsedeceğim. İkinci konuyu söyledim, tekrar etmeme gerek yok. yirmi yıldır anlattığım bir konu.
Ee, Alevilikle ilgili mi?
Hangisi? Ya o tamam, onu konuştuk, evet.
Yani bir daha on kere niye aynı şey? Zaten yüz otuz kere söyledim aynı şey.
O konuda o konuda bir şey var, ben ona eklemek istiyorum. Sonra bilginiz olsun.
Ben bir tek şey hoşuma gidiyor o konuda. İtilirler, ezilirler, kakılırlar. beş yüz senedir de ülkelerine, devletlerine yüzde yüzde sağlık, sadıktırlar. Bir kere de su koy vermez.
Ya son derece haklısınız. Bakın gerçekten bu ülke artık şunu tartışma olmaktan çıkması lazım. Ne demek ya Alevi vali yok, Alevi rektör yok. Bunlar olacak, olmak zorunda. Yani bir kere bunu bunu artık yadsınamaz bir şekilde bu gerçeği herkes kabul etmek zorunda.
Ama yok.
Şöyle bir çalışma var. Belki haberiniz var mı bilmiyorum. İçişleri Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı yaklaşık bir yıldır Türkiye genelindeki bütün cemevlerini gezdi. İhtiyaçlarını tek tek tespit etti. Hatta bu konu bir önceki Bakanlar Kurulu'nda da gündeme geldi.
Son aylarda görüyorum, takdir de ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda talimat verdi.
Bravo.
Bütün cemevlerinin e, ihtiyaçları giderilecek, talepleri karşılanacak.
Görüyorum.
E, bu meseleyle ilgili de devlet gerçekten ciddi bir çalışma yürütüyor.
İnşallah. Gerçekten inşallah.
Ama acı olan şey şu, birileri de bu çalışmadan rahatsız oluyor. E, bunu eleştiriyor.
Boş ver, hiç mühim değil.
Ben de bunu anlamıyorum.
Ben de bu çalışmadan
Ben de bunu anlamıyorum.
Siz bu yapılsın var ya, tarihe
rahatsızım Zafer Bey. Zafer Bey,
Gerçekten bunu anlamıyorum.
geçecek bir olaydır.
İşte bak, işte bak rahatsız oluyor.
ben de rahatsızım.
Bak rahatsız oluyor.
Bakın ama tabii rahatsızım.
Bak rahatsız oluyor. Şimdi demin sevgi, dostluk, barış, devlet çözüm için harekete geçiyor diyorum, rahatsız oluyor.
Bakın, bakın. Rahatsızım.
Acaba niye?
Peki niye? Bakın ama önemli bir şey.
Acaba niye?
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 Alevilerin bana e, cemevi yap diye bir talebi yok. Bugün ben de bu bir Alevi, müsaade eder misiniz?
Zaten cemevi yapılmıyor ki. Mevcut cemevlerinin ihtiyaçları gideriliyor,
Müsaade eder misiniz?
Ya
tespit ediliyor.
Ben de bir, bakın ben de bir kurum,
yapılsa da keşke ayrıca ya. Yapma ya.
Görüyorsunuz değil mi? Bakın çözüm.
Ya bir derdini anlatsın Zeki Bey, izin verin.
Hayır ama bakın çözümsüzlükten
bir müsa-
E ama neden böyle dediğini anlatmasına
beslenen bir zihniyetle karşı karşıyayız.
Tamam bir dinleyelim, evet.
fırsat vermemiz gerekmez mi? Buyurun Zeki Bey.
Teşekkür ederim Ahmet Bey. Aleviler cemevim yapılsın, e, cemevimin çalışanlarına maaş verilsinden öte, ben bu ülkenin vatandaşı olarak e, camilerin elde etmiş olduğu bütün hakları ben de cemevi olarak talep ediyorum. Mesele bu. Yoksa bugünkü çalışmanın içindeyim ben, göbeğindeyim. İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı çalışmanın içindeyim. İçişleri Bakanı ve Kültür Bakanı yarın Cumhurbaşkanı'na ya da hükümete şunu önerecek mi? Alevilerin cemevi ibadethane olarak yasallaşacaktır. Bunu söylüyorsa siz haklısınız.
Siz nasıl hem çalışmanın tam göbeğinde olup da o çalışmanın içeriğini bilmiyorsunuz?
Ama bunu söylemiyorsa ben içindeyim beyefendi.
Hem çalışmanın tam göbeğindeyim diyorsunuz.
Bana mı öğretiyorsunuz? Bana mı öğretiyorsunuz?
Şimdi bakın hem çalışmanın göbeğindeyim diyorsunuz.
Bakın bana mı öğretiyorsunuz?
Size öğretiyorum evet.
Ahmet Bey burada şahit olacak.
Madem madem çalışmanın göbeğindesiniz.
Ahmet Bey burada şahit olacak.
Madem çalışmanın
Abi beni
Bir dakika dinleyelim
göbeğindesiniz, içeriğini niye
şahit yazmayın.
Zafer Bey'den.
bilmiyorsunuz?
Sizi şahit kılacağım Ahmet Bey.
İbadethane olarak kabul edilecek mi Zafer?
Hakan Bey bir özür diyorum. Ahmet Bey'i şahit kılacağım. Neden? Çünkü program yapıcıdır. Bir sonraki programda ya da gündem geldiğinde konuşuruz. Bu çalışmanın bu kadar, evet doğru olan bir şey var. dokuz aydır bir çalışma var.
Evet.
İşin göbeğindeyim. Bu çalışmanın sonucunda bütün cemevlerinin talep ettiği tek şey var.
Güzel değil mi Zeki Bey?
Alevilerin cemevi ibadethane olarak sayılacak mı? Eğer bunu hükümet sayarsa bu çalışma doğru sonuç elde etmiştir
Vallahi
Peki bu
diyeceğiz.
tarihe geçer, helal olsun.
Ama bunu bir kültür evi olarak anacağız. Alevi cemevlerini ibadethane olarak saymayacağız derse bu çalışmaya ben karşıyım
beyler,
Evet, konu Alevi
bu noktada.
Ama şöyle bakın,
mevzuna gidiyor Hakan Bey.
beyler.
beyefendi tek başına e, Alevi toplumunu temsil ediyormuş gibi misyon üstlenmiş gibi konuşuyor.
Bakınız. Hayır, haşa. Haşa.
Öyle değil.
Bakın.
Benim görüştüğüm kanaat önderleri var, dedeler var.
Ama şeyde başkan
Ya sonucu
Herkes
yardımcısı.
görelim.
herkes son derece memnun. Devletin bu yönde samimi bir adım attığını düşünüyor.
Bakın sonucu görelim.
Herkes son derece memnun.
Şimdi efendim iki bin on yılında biliyorsunuz, özür dilerim pardon.
Sadece kim memnun değil biliyor musunuz? Çok özür dilerim Hakan Bey. Kim memnun değil biliyor musunuz?
Evet.
Yıllardır çözümsüzlükten beslenen, bu sorunun üzerinde sörf yapan, buradan siyasete atlar mıyım diye Alevilerin bu artık çözüm bekleyen sorunlarının devlet tarafından çözülmediğini iddia eden ve bundan beslenen kesimler
Ne kadar boş. Ne kadar boş konuşuyorsun. Ne kadar boş konuşuyorsun.
Sizi kastetmiyordur hocam.
rahatsız. Rahatsız.
Özür diliyorum, ne kadar boş konuşuyorsun.
Kimse o konuda sizinle yarışamaz Zeki Bey.
iki bin on
Bakınız.
Ya
<laughs> Yani,
Elinize su dökemez.
şöyle bence
Ben iddia ediyorum.
Elinize su
Bakın bir cümle iddia
bence
dökemez.
ediyorum. Bir cümlem var.
Zeki Bey
Başka bir şey değil. Şayet bu çalışmanın sonucunda e, cemevleri ibadethane olarak, yasal olarak sayılırsa ben özür dileyeceğim.
ya bence
tamam ben tanım.
iki bin on yılında
Ahmet Bey bence sorun
Ben özür dileyeceğim.
iki bin ondaki çalıştayla
cemevlerinin ibadethane
Beklediğim sonuç bu.
bakın bakın iki bin ondaki çalıştayda
sayılıp sayılmamasından daha derin sorunlar var Türkiye'de. Şimdi mesela demin demin konuştuk.
A İ H M kararları var, uygulanmıyor ya.
Bakın demin konuştuk Zeki Bey.
Neyi bahsediyorsunuz siz?
Şimdi Hayrettin Karaman diye bir adam çıktı.
Sizi anlıyorum Zeki Bey. Sizi anlıyorum ama bu devlet Alevi vatandaşların da sorunlarını tespit ediyor, çözecek.
Hayrettin Karaman diye bir adam çıktı. Pardon. Zafer Bey.
İçiniz rahat olsun.
Zafer Bey. Zafer Bey sorun bence bundan daha derin.
İnşallah.
Şimdi Hayrettin Karaman diye bir adam çıktı, dedi ki Alevilerle evlenilmez dedi. Sonra işte e, eski bir AK Parti milletvekili Hüseyin Besli miydi? E, çıktı bir yazı yazdı. Dedi ki Aleviler zaten e, sürekli olarak kendilerini gizleyerek yetiştikleri için zaten yalan söyle, söylemeye...
Valla ben kınıyorum, bunu
evet
Bakın
söyleyenleri kınıyorum.
halt etmişler bunu
Öyle
asıl asıl
Beyler,
söyleyenler.
söyleyeyim.
Devletin
bence asıl
beyler,
politikasını
Hakikaten halt etmişler.
hayır hayır
bağlamaz bunlar.
Abi yazıklar
asıl asıl
Devletle bir ilgisi yok ki bunların.
olsun. Vallahi.
beyler.
asıl sorun bence bu nefret dili. Bu nefret
Doğru söylüyorsunuz.
Devletle bir ilgisi yok ki bunların.
dilinden çıkmak lazım.
Ya yazıklar olsun.
İzin verir misiniz?
Yoksa diğerleri zaten olabilir.
Yani şimdi
Devletle bunun bilgisi yok.
Bu nefret dilinden çıkmak lazım.
yazıyı yazıyı bir cümleyle özetlerseniz yanlış olur. Bir, yani o yazıyı bütünüyle okumak lazım.
Yo, bütün de okuyunca Ahmet Bey aynı aynı sonuca varıyorum ben.
İtiraz edeceğiniz.
Siz okudunuz mu?
Ben, ben okudum.
Ha.
Böyle özetleyemem ama yani böyle özetleyemem.
Ya ben ben böyle algılıyorum ama.
Yani algılayabilirsiniz ama yani
Ama ben böyle algılıyorum.
Hakkında zaten Cumhuriyet Savcılığına şikayet bulundular.
Ama daha önemli bir sorun da şu. Ya Türkiye'nin e, bir tane hayır hayır.
ya sorunlu tarafları var, böyle özetleyemem diyorum.
A, şöyle.
Yazı sorunlu.
Şimdi Türkiye'nin bir tane Alevi valisi yok, bir tane Alevi rektörü yok, bir tane Alevi başsavcısı yok, emniyet müdürü yok.
Tamam. Ya ya Bülent Bey, Zeki Bey, bir
Tabii
Yani bu çok daha ciddi bir sorun yani.
dakika ya Zafer Bey, hepinize Bülent Bey.
Cemevlerinin cemevlerinden daha büyük bir sorun.
Ya ben bir Alevi programı yapalım tamam, bir başka zaman oturalım konuşalım bu sorunları.
Ama konuyu yanlış
Ama şimdi
Şunu söylememiz lazım ama lütfen.
anlatınca bilgilendirmek lazım Ahmet Bey. Yani işin özünden Zafer Bey algı yaratıyor.
Zeki Bey bakın iki bin dokuz iki bin onda Zeki Bey bakın
tamam.
Alevilerin elektrik ödemeye, personel maaşı ödemeye ihtiyacı yok.
lütfen. Bakın iki bin on yılındaki
Cemevi yapmaya ihtiyacı yok diyorum ben onu.
Ya Zeki Bey o da yapılsın ya. Devlet onu da yapsın.
Hayır, istemiyor onu.
Zeki Bey,
Ya o
Aleviler
Zeki Bey, siz niye
Olur mu öyle şey?
Şimdi sadece cemevinin ibadethane olarak kabul edilmesini istiyorlar.
hakaret etmeden konuşamıyorsunuz ya? Zeki Bey, şu kurduğunuz iletişim tekniğinin ne kadar sağlıksız olduğunu farkında mısınız?
Bu çalışmanın sonucunda bu çıkmalı diyorum ben size.
Ya şimdi bakın hocam, çok özür diliyorum.
Hocam iki bin on
Bakın sizi bir kez daha kibarca uyarıyorum. Lütfen benim her konuşmamı algı yaratmaya çalışıyor, boş konuşuyor falan gibi kelimelerle baltalamayın. Bakın ben size kendi düşüncelerimi belli bir nezaket çerçevesinde anlatıyorum. Şu an tam göbeğindeyim.
Yanlış bilgi veriyorsunuz.
Bakın tam beyefendi siz tam göbeğin, ya yoksunuz, yoksunuz.
Kusura bakmayın. Çalışmanın içinde ben varım. Siz yanlış bilgi
Tam göbeğindeyim dediğim çalışmadan haberiniz yok.
yanlış bilgi veriyorsunuz.
Ya haberiniz yok.
Ya başkan yardımcısı Zafer.
Yanlış yanlış bilgi veriyorsunuz.
Ya
iki
Şimdi Hakan Bey size
neyse.
bin on yılında
anlatayım.
Yanlış bilgi veriyorsunuz.
Bu yanlış bilgi veriyorsunuz dediği konuyu Türkiye'de ilk defa yazan benim.
Bakın
Bu konuda iki defa yazı yazdım. Çıktık bunu anlattık. Tamam, konunun bütün detaylarına vakıfım. Zaten benim yazılarımdan sonra da bu konu Bakanlar Kurulu'nda gündeme geldi.
Bravo.
Beyefendi göbeğindeyim dediği çalışmadan haberi yok.
Biliyorum, evet. Bravo.
Anlatabiliyor muyum? Mesele bu.
Ya
Yok yok. Zafer'in bu konuda çok ciddi yazıları var, okumamış.
Hakan Bey, eğer bakın tekrar söylüyorum.
Vallahi Alevilik konusu.
Bu çalışmanın sonucunda ibadethane olarak yasallaşacaksa ben memnuniyetle.
Ya inşallah, Allah Allah, süreç içinde inşallah o da olur.
Zeki Bey iki bin on yılında Çalıştay yapıldığında
İnsan ama
bir Gaffar
Çalıştay'ın,
içinde olduğu çalışmanın
Bey de bir şey
Zafer Bey rica ederim bakın.
detayını da bilir. Buyurun.
iki bin on yılındaki hocam
Ya ben konuşmamı bitirebilecek miyim ama?
bitireceksiniz ama ne yapabilirim yani?
iki bin on yılındaki Çalıştay'ın iki bin on yılında Çalıştay bitti.
Yok, size demiyorum zaten.
iki bin dokuz iki bin onda yirmi ikinci maddesi sonuç raporunda cemevlerinin statüsüyle ilgiliydi.
Evet. Kazanıldı mı?
Şimdi yani Çalıştay raporunu, Çalıştay'ı yaptıran AK Parti, rapor, rapor AK Parti'nin inisiyatifiyle Çalıştay
Kazandırıldı mı? AİHM'de iki bin on altıda, AİHM'de iki bin on altıda ibadethane olarak ya
Tamam, Zeki Bey de diyor ki
toplanıyor, o yapılıyor.
bir şey söylüyorum arkadaşlar, ben yasallaşmanı, yasallaşmasını istiyorum.
uygulamaya sokulmadı diyor. Tamam Zeki Bey, bu çok teknik bir konu.
Tabii tabii.
Bir de, ne olur bir dakika bir, bir, ben bir konuyu bağlayayım.
Buyurun efendim.
Ya bu Zafer Bey'in söylediği şeylerin yapılması, devletin bu tür şeyler yapması olumludur, güzeldir. İste, ister isteyin, ister istemeyin.
Motive etmiyor, onu demek istiyorum.
Sonuncu da inşallah sizin istediğiniz gibi olur. Olmalıdır da zaten. Eyvallah. Yani
Ahim kararı olduğu halde uygulanmadığını söylüyorum.
uygulansın efendim,
Evet.
Ya ne güzel işte bir
uygulansın yani.
Uygularlar, uygularlar inşallah.
adım atılmış. Yani bunun
Hakan Bey, ya
Vallahi temenni ediyorum.
desteklemek yerine niye köstekliyoruz?
bunu tartış,
Ben bunu anlamıyorum.
Peki bu konuda tam
ya yapı olumlu adımı destekleyelim. O da olsun isteyelim.
peki bu, bu Alevi konusunu kapatırken